Muhteşem seyircilerim, hoş geldiniz. Bugün konuğum olan Talha Akbulut'u sahneye davet ediyorum.
Alkış yoktu ama yine de geldim. Merhaba e, kıymetli ekran başındaki. Aa, merhaba kamera.
Ekran başındaki seyirci izleyenlerimiz, bugünkü videomuzda Matchbox açacağız. O zaman Matchbox'ları sahneye davet ediyorum.
Ee, kim getirecek? İkimiz de alkışlıyoruz, kim getirecek? Dur ben getireyim. Sen alkışla, ben getireyim. Galiba yeter. bir, iki, üç, dört, beş adet beşli Matchbox'ımız var. Bu da demek oluyor ki yirmi beş adet araba açacağız.
Arkadaşlar bunları şimdi ekran başındaki seyirci izleyenlerimizin önünde açıyoruz. İlk önce açacağımız Matchbox X Off-Road serisini açıyoruz arkadaşlar. İlk önce ilk aracımız olan Off-Road aracından birisi olan o Chevrolet neymiş bu?
Bak bu set çok hoşuma gitti benim ha. Chevy Silverado iki bin on dört model.
Kamyonetimizin bordo bir rengi var.
Oo, çok güzel lan.
Üstünde Adventure yazıyor. Altı plastik, üstü demir. Neymiş bu? Road Mauler Team. Altı tekerlekli aracımız askeri bir araç herhalde. Bayağı güzel detaylı olmuş. Her tarafı plastik.
Çok güzel görünüyor ha.
Bu da böyle bir araç şöyle. Ram Unity Flatbed'miş arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Arka tarafında oturma yerleri var. Ön tarafında da böyle, ön tarafı da güzel yine. Yan tarafında korsan şey var. Bu da böyle bir araç. Sonra geçtik öteki aracımıza. Bu neymiş?
G M C Stepside Pickup.
Bu da G M C Speedside kitapmış. <laughs> Bunun farları Chevy'ninkine benziyor. Arka tarafı krem rengi. Arka tarafı full pudinge batırılmış. Bu da güzel bir aracımız. En güzel aracımız olan o tekerlek. Bu Jeep Wrangler Super Lit'miş arkadaşlar. Şöyle üst tarafı bayağı güzel böyle.
Bunun tekli beyazı da var bizde aslında da bulmak lazım.
Evet.
Onu da açarız videoda.
Ön tarafında da kancalık yerleri var arka tarafında.
Çeki demiri falan var.
Lastikleri e, bayağı büyük. Üstünde de Pushing Mortik yazıyor. Güzel.
Putin Mortik yani şey diyor, maceraya hazır sınıfı gibi bir şey. İkinci pakete geçebiliriz kıymetli dostlar. Aşağıda komşu var, komşu. Bu paket efsane. Porsche, B M W, Volkswagen, Opel ve Mercedes Unimog var. Bunu da ben açıyorum. Ya güzel aç İmran, şuna güzel aç ya.
Ben bu sete bayıldım.
<laughs> Şu yerlere bak.
Ha, sen tanıt.
İyi de konuk sensin.
Ben konu, ben sadece izliyorum.
İlk aracımız Porsche Panamera iki bin on model aracımız. Beyaz ve bayağı detaylı bir araç. Farları detaylı ama boyama. Arka tarafında Porsche yazıyor. Plakası var. Böyle arka farları da güzel olmuş. Logosu da güzel. Bu araç bayağı güzelmiş. Mat bir rengi var.
Çok güzel ya. Şuna bak. Çok etiket duruyor.
B M W M altı Polizei aracımız. Ön tarafında
Polizei yazdığına göre e, muhtemelen e, Gana. Hastayı nereye koyuyorlar?
ambulans polis.
Bagaja mı?
Sonra ön tarafında da işte <laughs> farlar var. Yani bu da çok detaysız bir araç olmuş.
Güzel araba, güzel.
Volkswagen Golf G T I.
G T I.
Vallahi bayağı detaylı olmuş. Hot Wheels niye böyle bir şey yapmıyor anlamadım ki. Izgarası falan güzel, farları falan var, bayağı detaylı.
Yani benim çok hoşuma gitti ya.
Arka farları da bayağı detaylı. Volkswagen yazısı.
Güzel araba.
Öteki arabamıza geçiyoruz arkadaşlar.
Sa sa şey sunroof'u da var.
Bu garip bir şey ya.
Opel Speedster. Spor araba işte, mis gibi.
Ya çok çirkin.
Corvette'e benziyor biraz.
Al sen tanıt, ben tanıtamam yani bu kadar çirkin arabayı.
Ya niye aşağıladın şimdi?
<laughs> İmajıma zarar.
Yazık değil mi? Ağlıyor bak. Neyse, öbür arabaya geçelim.
Öp. <laughs> Hiç tanıtamam. Aa bu çok güzel, bu benim olsun mu?
Ya Unimog ya o. Niye senin oluyor?
Ama çok tatlı ya.
Mercedes Unimog. Ama bu Unimog biraz tuhaf bir Unimog ya. Kaç modelmiş bu? iki bin altı model Unimog. Küçük, minnak, pıtırık bir şey ya. Kamyonet gibi. Koca kamyonu ne hale getirmişler. Gösteriyorum kameraya. Kamera gördün mü? Devam. Matchbox Airport serisi. Gitti. Gitti. Hadi aç. Aç aç. Gitti kutu. Oğlum aşağı komşu var lan.
İlk aracımız o. İlk aracımız olan Lamborghini Gallardo model bir polis arabası.
Gallardo. Huracan'ımız vardı. Bir tane de Gallardo'muz oldu şimdi. Oo, oğlum çok güzel lan bu arabalar.
Eski model biraz ama bayağı güzel. Dekalleri acayip iyi.
Hmm.
Farları bayağı güzel ve Lamborghini şeyi de var. Arka tarafında pek bir şey yok, o yüzden göstermiyorum. Bu da bir ambulans. Bu da Toyota Prius iki bin dokuz model. Dekalleri güzel. Farları yok. Yani buna hiçbir şey yapmamışlar yani. Boyamış atmışlar yani, buna hiç özenilmemiş. Switch Shuttle. Uçağa yolcu taşımak için otobüsümüz. Üstünde cam var. Kapısı da yok zaten. Nereden giriyorlarsa herhalde. Üstten giriyorlar arkadaşlar. Neyse geçiyoruz.
Oğlum üstten girseler burada merdiveni olurdu. Var mı merdiveni? Yok. Demek ki altından giriyorlar.
Burada da burada da zor tankeri var. Şaka yaptım arkadaşlar. Pırt tankeri var.
Bu ne markaymış ya? Unity Truck iki bin. Alt tarafı güzel arkadaşlar.
Hmm, alt tarafı.
Ön tarafı da bayağı iyi Euro Truck Simulator'daki trucklara benziyor. Tekerleri normal. Teker arka tarafında da bir şey yok zaten. Aa bu ne? Bunu hiç tanıtmaya gerek yok. Böyle bir şey.
O uçak, uçak çekiyor bu. Güzel.
Çekecekmiş arkadaşlar. Bu ayakkabı çekeceği gibi bir şey böyle. Üstüne bir araba koyak.
Gibi bir şey.
Şu polis arabasını koyuyoruz.
O, hayır oğlum öyle değil la. Bayağı oldu, üst üste götürüyor arabayı yani. Demek ki bozulan araçları taşımak için yapmışlar. Oğlum. Top Gun. Evet, oradaki uçağa benziyor.
Bu bir hafta önceki açtığımız uçak. <laughs> Üstümüzü değiştik ve bir hafta geçti arkadaşlar. Açıyoruz. Sen de hep küsüyorsun.
Bu kışkırtmaya döndü.
Alak da bir.
Geçen hafta açtığımız ha.
Kesin ama bu farklı bundan ya.
Bu biraz, evet bu biraz farklı.
Ha, bu kanatları açık, bu kapalı.
Bak bu açılıyor kanatlar. Arkadaşlar bakınız. Top Gun'daki, Top Gun kutuda çıkan.
Oo ne güzel. Bu benim olsun. Bu var zaten sende.
Ya hayır ya, benim ya. Ya benim ya.
Bu da benim olsun.
Ya hayır ya, benim uçağım ya.
Önceki videomuzdaki uçakla aynı uçak.
Hı hı.
Ama biraz daha detaysız.
Bu bakın bu böyle kanatlar açılıp kapanabiliyor böyle. Tık tık.
Bunu da uçakların yanına koyuyoruz gözünüzün önünde.
Diğer aracımız arkadaşlar bu. Bakalım bu neymiş? Jeep dört çarpı. Yırttım. Ben şimdi nereden bileceğim bunun ne olduğunu?
Jeep.
Jeep'in hangi modeli? Bir diğer aracımız da Jeep dört çarpı dört. Gördüğünüz gibi bu harika güzel araba. Üstü demir profillerle kapatılmış. Arkada çeki demiri var. Yedek lastiği de var. Kırmızı renkte ve gayet güzel dekalleri olan bir araba. Üstü başı da çamur olmuş birazcık. Yıkamaya götürmemiz lazım bunu. Evet.
Bu arabamız tabii ki de Ford Mustang Coupe. Çok gerçekten bayağı detaylı farları falan. Arkasında G T yazıyor ve şey,
Of. Anam Ford Mustang. Hemen şuradaki sete koyma.
Ford Mustang setimizi buraya koyacağız arkadaşlar. Yeni bir yer. Şu.
Instagram'dan takip ederseniz o Ford Mustang tahtamızı da görürsünüz zaten rafımızı. Özel yaptık.
Oraya da koyacağız.
Oraya koyacağız bunu. Oğlum şuna bak bak bak. Şirin Baba'nın Ford Bronco'su lan bu.
Kaslı Şirin'in Tofaş arabası. <laughs>
Evet kamera gördüğün gibi bu da Ford Bronco dört çarpı dört mavi renkte ama ne çok tatlı görünüyor ya. Çok güzel görünüyor. Renkleri ben tam benim sevdiğim renkler. Ee, mavi ve beyaz. Harika bir uyum. İç detayları da var. Gayet güzel. Çeki demirini de burada unutmamışlar, koymuşlar. Bunun arkasına bir...
Az önce burnumu karıştırdım. Sakın videoya koyma.
Nereye sürdün?
<laughs> Şöyle yaptım sadece.
Neyse bir şey olmaz. Onu atma bak.
<laughs> Elimde kaydı.
Mini Cooper, e, Countryman, Countryman arabamız baya Countryman Mini Cooper logosunu görüyorsunuz.
Countryman, Countryman.
Farları çok güzel. Üst tarafı şekil şukul, alt tarafı da plastik.
Böyle açacağım ya. Ya ben kutular saklıyorum ya. Servis setimiz arkadaşlar. Son setimizde burada ilk başta bir tane polis arabamız var. O polis arabamızı çıkartıyoruz. Ah, mis gibi polis arabası işte bak. Çiçek gibi polis arabası. Siyah renkte mis gibi. Gördüğünüz gibi dekalleri falan hep polis dekalleri yapılmış. Ön tarafta güzel bir tamponu var. Arka tarafta çeki demiri var. Bunun arkasına da bir çekebileceği bir karavan tarzı bir şey bağlarsın. Alırsın gidersin. Pikniğe gidersin polis arabasıyla.
Arkadaşlar yedi A'nın en sevdiği araba olan Ford Transit'i tanıtıyorum. Bizim sınıfın, bizim sınıfta çok abone olduğu için.
O zaman yedi A'lılar yorum yapsın da bir bilelim kimler yedi A'lı.
Evet, yedi A'lar yorum yazsın.
Hmm. yedi A'lıları bekliyoruz.
iki bin on dört model Ford Transit. Bu haber arabası arkadaşlar. Ön üst tarafında kırmızı bir şey var, alt tarafında da beyaz bir şey var. Burada ikiz aynaları dikiz mi ikiz mi? Onlardan birisi işte ikiz aynaları da var falan var. Arka tarafı da böyle. Bu arabada yedi A arabası.
Arkadaşlar az önce bir konuk olarak söylemeyi unuttum. Bu arabamızın, bu şu arkadaşımızın adı Ford Interceptor Utility. Utility. Utility.
Ha, bu arabaların neden böyle ismi var?
Utility. Ford Interceptor Utility. Az önce anlatmıştım ve bir diğer arabanın peşine, bunun peşine şu araba, kırmızı bir kamyon. Bu Al Yazmalı filminde oynayan kamyonun aynısı arkadaşlar. O arabayı Amerika'ya götürmüşler. E, filmde izledikleri için bunu almışlar. İtfaiye kamyonu yapmışlar. Çünkü aşk yangınını sadece itfaiye söndürür başlığıyla üstüne de yazmışlar bunu.
Bu ambulans yalnız.
Arabamızın adı da International İtfaiye.
Ha, ne oldu? <laughs> Aynen aynen ambulans yazıyor arkadaşlar.
İtfaiye.
<laughs>
Sanki ben bilmiyorum ambulans oldu. Doğru, bilmiyordum. Ve bir diğer aracımız iki bin on model Ford Animal Control aracıymış. Hayvan kontrol aracı bu da. Beyaz renkte. E, hayvanları hangi renk arabayla kontrol edebilirler zaten başka. Arka tarafına hayvanları atıyorlar. Ön tarafına insanlar biniyor ve beraber yolculuk ediyorlar. Dostça bir yolculuk. Ön taraftaki detaylarını bakın kabartma şeklinde görüyorsunuz ama herhangi bir boya vesaire yok. Arka tarafında da yok.
Evet, tamam.
Arabamız bu.
on beş saatin sonuna geldik ve son arabamızı gösteriyorum. iki bin on beş model RAM, RAM bellek. Kaç gigabayt bilmiyorum. Arka tarafı da böyle güzel, böyle Ford'a benziyor. Bu ne arabasıymış? El Segundo polis arabası. Herhalde Meksika'daki bir polis arabası arkadaşlar. Mavi camları var. Bu arabada böyle.
Benim favori arabalarım şu iki araba benim favorim.
Hadi görüşürüz.
Seninki?
Benimkiler de şu iki araba.
Mini Cooper Countryman de çok güzel la. Arkadaşlar inşallah bizim videomuzu izleyip yorum yapan herkese Mini Cooper Countryman nasip olur. Bu mübarek Ramazan ayında. Bize de Mustang. Yok la, Mustang olmasın ya. Mustang de olur. Bir tane Mustang, fazla bir şey istemiyorum. Bir tane Mustang, bir tane Bronco, bir tane de Ford G T, bir tane de Bence şey kapat. Kapat kapat.
Arkadaşlar hepinize iyi sahurlar dileriz. Görüşmek üzere.
yirmi beş tane araba açtık, şaka gibi ya.
Bu şaka gibi değil, gerçek. İyi o zaman arkadaşlar. Görüşürüz.
Sevgili kamera, görüşmek dileğiyle. Seni kapatıyorum.